Merhaba arkadaşlar. İdgam. Sakin nun ve tenvinden sonra idgam harflerinden ya, mim, nun, vav veya lam, ra harfleri gelirse tenvin veya sakin nun okunmaz. Bunun yerine idgam harfleri şeddeli okunur. Yemnu yani ye, mim, nun, vav harfleri gunneli, yaklaşık 1-1,5 elif uzatırız. Lam, ra harfleri de gunnesiz okunur. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiye bir önceki videodan ulaşabilirsiniz. Türk basımı Kur'an-ı Kerimlerde bu şekilde yazılır arkadaşlar. Eğer ben bunu tecvidsiz okuyacaksam men ya'mel şeklinde okurum. Ancak tecvidle okurken sakin nunu okumam, y'yi şeddeli okurum. Mey ya'mel. Tıpkı burada yazıldığı gibi. Mey ya'mel. Mi yevmin. Mi yevmin. Men mâte. Men mâte. Mevvâle. Mevvâle. Şuradaki görmüş olduğunuz siyah sütundakilerin hepsi Kur'an-ı Kerim'de yazılış şeklidir arkadaşlar. Ancak tecvidle okurken bu şekilde okurum. Ley ye'ude, ley ye'ude, ley yektube, ley yektube, erra'âhu, erra'âhu. Bakın arkadaşlar, burada idgamı bilagunne vardır. Yani sakin nundan sonra ra gelmiştir. Onun için birbirine katar ancak gunnelemem arkadaşlar. Erra'âhu, erra'âhu yani erra'âhu diye okumam. Sadece nun harfini ra harfine tuttururum. Erra'âhu, erra'âhu. Nefsilli nefsin, nefsilli nefsin. Milleylin, milleylin. Gafurur rahimun, gafurur rahimun. Min Rabbina, min Rabbina. Hayran leküm, hayran leküm. Meta'an leküm, meta'an leküm. Min veledin, min veledin. Bakın arkadaşlar, sakin nundan sonra vav harfimiz gelmiş. Sakin nunu okumuyorum. Vav'u şeddeli okuyorum arkadaşlar. Ayrıca 1-1,5 elif miktarı gunneliyorum. Min Veledin, min veledin. Burada dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan bir tanesi vav'u mahrecinden çıkarmak arkadaşlar. Yani dudağımızı yuvarlıyoruz. Min veledin, min veledin, illem, illem, mir rasulin, mir rasulin. Burada idgamı bila gunne vardır arkadaşlar. Sakin nundan sonra ra harfi gelmiştir. Eğer sakin nundan sonra lam ya da ra harfi gelirse harfimizi birbirine tuttururuz ancak gunnelemeyiz. Mir rasulin, mir rasulin ve mellem, ve mellem, mir rahiqin, mir rahiqin. Yemnu harflerinden yani ya, mim, nun, vav harflerinden biri sakin ve tenvinden sonra geldiğinde idgam-ı meal gunne olur. Sakin nunu okumayız. Bir sonraki harfimizi şeddeli okuruz. Ayrıca 1-1,5 elif miktarı uzatırız. Eğer sakin nun ve tenvinden sonra lam, ra harflerinden birisi gelirse birbirine tuttururuz. Harfimizi uzatmayız arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim.